İlmin hayırlısı Allah korkusuyla beraber olanıdır. İlim haşyetle olursa senin için faydalı, değilse zararlı olur.
Senin üzerine çok kere nefis karanlıklarının saldırması, Allah'ın sana ihsanı olan kalp nurlarının kıymetini bilmen içindir.
Şükrünü yapamam diye nimetin ardı ardına gelişi seni korkutmasın. Zira seni şükürden alıkoyan bu korku, senin değerini düşüren hallerdendir.
Her söz, çıkış yeri olan kalbin elbisesini giyerek ortaya çıkar.
Hali ve yaşayışı seni hakka yöneltmeyen, sözü hak yolunu göstermeyen kimseyle arkadaşlık etme.
Nefsinden razı olmayan bir cahille arkadaşlık etmek, kendini beğenen bir alimle beraber olmaktan hayırlıdır. Zira bencil alim için hangi ilim faydalı olabilir? Nefs rızasını terk etmeyi bilen cahil için hangi cehalet zararlı olabilir?
Ey mürid! İşlemediğin amellere üzülmemen ve işlediğin günahlara pişman olmaman, kalbinin ölmüş olduğunu gösterir. Ey günahkar! Günahını hüsnü zannını engelleyecek derecede gözünde büyütme. Arifler Hakk'ın af ve keremine karşı günahlarını küçük görürler.
Ey salik! Cenab-ı Hakk'ın yanındaki kadrini bilmek istersen seni hangi hallerde bulundurduğuna bak.
Ey aziz! Eğer kalıcı bir şerefle şereflenmek istiyorsan, geçici olan dünya şerefiyle ilgilenme.
Senin Cenab-ı Hak'tan istediklerinin hayırlısı, Allah'ın senden istedikleridir.
Cenab-ı Hakk'ın ahiret yurdunu mümin kullarına mükafat yapması, onlara vereceği nimetlerin bu dünya yurduna sığmamasındandır. Onların değerini bu kalıcı olmayan yerde mükafatlandırmakta yüksek tutmuştur. Dünyada iken amelin semeresini bulmak, amelinin ahirette kabul olunacağına işarettir.
Ey günahkar! Cenab-ı Hak sana adaletiyle muamele ederse küçük günah diye bir şey olmaz, lütfuyla muamele ederse hiçbir günah büyük olmaz.
Rabbani alimlerin nurları sözlerinin önüne geçer. Böylece sözler nurlanan yere ulaşır.
Cenab-ı Hak senin öğüt almayacağını bildiğinden dünya zevklerini bırakmayı kolaylaştıran musibetleri sana tattırdı.
Ey mümin! Allah sana şeytanı onunla korkutup kendisine sığınman için düşman kıldı. Daima kendisine yönelmen için nefs-i emmareyi sana musallat etti.
Ey mürid! Allah'ın sana yeterli rızık vermesi ve günaha sebep olacak şeyi vermemesi senin üzerindeki nimetlerin tamam olmasındandır.
Bir makamdan bahseden kimse ya o makama yaklaşmıştır ya da o makama ulaşmıştır. Bunları birbirinden ancak basireti açık olanlar ayırt edebilir.
Kim kendi iyiliklerinin, bağışlarının yaygınlığından bahsederse onu günah ve masiyet susturur. Kim Hakk'ın ihsanlarının bolluğundan söz ederse günah işlediği vakitte susmak zorunda kalmaz.
Ey Arif! Allah'ın seni bir işte devamlı kılması ve faydalandırması seni o işte ikame etmesinin alametidir.
Ey talip! Seni ancak Allah'ın sana yakınlığı perdeledi. Onun perdelenmesi zuhurunun şiddetinden, gözlerden gizlenmesi ise nurunun azametindendir.
Allah'ı zikrederken kalp huzuru bulamasan da zikri bırakma. Zira zikirden gafil olmak, zikir vaktindeki gafletten daha beterdir. Cenab-ı Hak seni gafletle zikirden yakaza zikrine ulaştırır. Uyanık haldeki zikirden huzur zikrine yükseltir ve kalp huzuru ile yapılan zikirden masivayı unutarak yapılan zikre eriştirir. Bu Cenab-ı Hak için zor değildir.
Ey mürid! Umut kestiğin şeyden hürsün. Ümit beslediğin şeyin kölesisin.
Nimetlere şükretmeyen kimse nimeti kaybeder. Şükreden kimse ise nimeti kendisine bağlar.
Ey talip! Memnun olacağın hal ve mal az olursa üzüleceğin şeyler de az olur.
Ey talip! İki işten birini seçmen gerektiğinde nefsine ağır gelen işi yap. Zira nefse ancak doğru olan iş ağır gelir.
Hak Teâlâ örtülü değildir. Sen onu görmekten perdelisin.
Çok defa sana gelen ilahi nurlar kalbini masiva ile dolu bulunca bırakıp giderler. Kalbini ağyardan boşalt ki Allah onu maarif ve sırlarla doldursun.
Ey salik! Semeresini bilmediğin varideyi temize çıkarıp onunla övünme. Zira bu buluttan maksat yağmur değil, üründür.
Vakitlere bağlı ibadetlerin başka vakitlerde kaza edilmesi mümkündür. Fakat vakitlerin hakları kaza edilemez.